Birca Belek bulunduğu bölge. Şu an burası duvarlar, demir parmaklıklar örülmüş durumda. Burası da e, günde yüzlerce kişinin Perşembe, Cuma günleri ziyaret ettiği Şeyh Abdurrahman Veli Hazretleri'nin bulunduğu türbesi. Yani burası gerçekten şu an burası sahipsiz kalmış. Yani buraya giren çıkanlar da belli değil. Gerçi kapılar kilitlidir ama böyle Perşembe, Cuma günleri açılıyor. Çünkü ziyaretçiler geliyor. Ama buraya gerçekten bir çeki düzen verilmesi lazım burası. Yani burada bir e, ne diyelim mesela bir nöbetçi konulursa burayı böyle şu ot biçimlerinde güzel bir şekilde yapılsa, restore edilse çok güzel olur. Ekranda da gördüğünüz gibi burası Şeyh Abdurrahman Veli Hazretleri. Buradan yetkililerden ricamız buraya bir önce, çünkü burada ne bir kapı var ne bir şey var, giren çıkanlar belli değil arkadaşlar. Buraya girenler çıkanlar belli değil. Şeyh Abdurrahman Veli Hazretleri e, artık buraya da böyle bir çeki düzen veriyor. Çünkü burada bak e, gördüğünüz gibi e, bitkiler, yani burası açıkçası evder muya pek yani. Yani bir cevap kırışık mırışık vadona. Mesela der gerek bede be salos kirin hule. Çünkü vede rostici roja perşembe roja ine vede gerek ziyaretçi tem vede.